Şu hale bak, birinci vites bağırta bağırta çıkıyor. Biz bu hallere düşecek adam mıydık be? Motor arızası gibi ananı sikeyim. Ya burada motor arızası mı verilir? Hadi git başka yerde ver ya. Al gene kalkmıyor. Ay anasını avradım. Vallahi kalkmıyor. Ağlayacağım şimdi, bu nedir ya? Vallahi ağlayacağım. Hadi be, arkadaki koyuyor arkadaşlar. Hadi lan hadi lan. O da işe yaramadı ya. Allah vallahi gidiyor.
Yeter yeter Yüksel yapma ne olur Yüksel, Yüksel yapma. Çimen çayır Yüksel aman.
Oğlum heyecanlanma lan.
Arkadaki bize koyuyor arkadaşlar. Hadi lan hadi lan. O da işe yaramadı ya. Allah vallahi gidiyor. Az kalsın 20'a gidiyor. Ya gene istop etti. <laughs> Tam kalkıyoruz, başardık diyorum, araba istop ediyor. Bir daha koy arkadaki bana ya. Folloş olduk iyice kodumun yolunda. Vuran vurana şu hale bak. Vur bana vur bana. Milletin vurması da fayda etmiyor. Hadi lan hadi lan. Bana bir koyun lan hadi lan. Az şöyle direksiyon sol yapsam şuradan bir hız alsak gidebilir miyiz? Sarda kalan tırı kurtarma çalışmaları amına koyayım. Kalkmıyor. Kalkmıyor.
Kaldır!
Kalkmıyor.
Kaldır! Eşşoğlu eşekler.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Lan adam 20'ye gidiyor. Adam bizi kurtaracağım diye kendini feda etti amına. Kardeşim 20'ye düştüm he. Nasıl insanlarsınız he? Hadi lan hadi lan hadi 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 hadi. Hadi. Yavaştan bir gidiyoruz hadi. Gidiyoruz diyen dilimiz.
Şu dilimi sik.
Şöyle hocam oradan bir elle bana be. Adam kendini kurtarıyor. Ben adamın umurunda değilim. Kayserili nerede ya? Gene arkamıza gelmiş adam elliyor. Beni kurtarsa kurtarsa o kurtarır. Hadi oğlum hadi oğlum. Lan neredeyse kurtaracak lan bizi. Hadi lan Kayserili hadi lan. Çalıştır çalış çalış çalış. Tüm umudumuz sende Kayserili. Hala niye çıkmıyorsun? Çıldıracağım. Abi ne pozisyonlara girdik. Şuna bak. Oha ama ya. Hala çıkamıyoruz ya. Lan dayı bile çıkıyor ama dayı kaldırıyor, biz kaldıramıyoruz. Hadi lan hadi lan. Aha, aha çıktık, sen kralsın. Kayserili'ye var ya. Adamın cana beton yetmez o derece ya.